Öncelikle selamun aleyküm diyorum. Gönül Elçileri Sosyal Yardımlaşma Derneği bir yıl önce kurulmuş bir dernek. Yaklaşık on bir yıldır bu şehrimizde elimizden geldiğince ihtiyaç sahibi ailelere, iş arayan, Türkçesi A'dan Z'ye herkese yardımcı olmaya çalışan bir grubuz. Hızırtepe Mahalle Muhtarımızı burayı rica ettik. Hiçbir ücret talep etmeden, abi benim e, muhtarlık olduğum dönem boyunca size burayı tahsis ediyorum dedi. Hiçbir ücret de gerekmez dedi. Derneğin hizmetinde, duasında biz de yer alalım dedi. Kendisine şu an e, burada yok. Kendisine dernek üyelerimiz adına, ihtiyaç sahibi adına teşekkür ediyoruz. Bugün aramızda olan misafirlerimize de geldikleri için ayrıyetten teşekkür ediyoruz. Her insan bir gün ölümü tadacağına inandığımız için elimizden geldiği sürece insanlarımıza hizmet edip hayır duasını almasının derdindeyiz. Bu arada hocamıza kısaca bir dua etsin, sonra kurdelemizi keselim.